Evet millet, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere geçtiğimiz videolarda söylemiş olduğum Farming Simulator 19 serisine başlamış bulunuyoruz. Şöyle bir etrafa bakalım. Bizi böyle çiftliğin dışına salmışlar. Bakalım nelerimiz var burada. Bu neymiş? Bu ekim yapacağımız araç zannedersem. Takalım şöyle emanetleri. Bundan çıkalım. Her şeyimizi taktıktan sonra. Bakalım bu neymiş? He, bununla da sanırım şu siloyu doldurmak için kullanacağız bunu. Bir de taşımak için kullanacağız her şeyi. Şuna bir girelim bakalım ya. Bu traktör böyle sağlam bir şeye benziyor. Fendt. Bu videoda böyle bir giriş yapmış oluruz ufaktan. Ondan sonrasında zaten yavaş yavaş şekillenir ne yapıp ne edeceğimiz. Şimdi şöyle bir şey var. He, burada biçer döverimiz var. Ya oyunda şöyle bir güzellik var. Bunu kullanacağım bol bol. Çünkü videonun süresi yetmez yani öbür türlü yapmaya bunu. İşçi kiralayabiliyormuşuz. Şimdi ben bunu böyle takalım emaneti. İşçiyi de kiralayalım buradan. Bu işçi kardeşimiz ekim biçim işlerini yapmaya başlasın. Şu seslerle alakalı bir şeyimiz var herhalde ya. Araç sesi indir biraz daha. Aynen. Öbür türlü kafa şişiriyor çünkü ya. Bak kargalar margalar konmuş buraya, böyle duruyor. Şöyle bir ufaktan bir bekleteceğim sizi. Evet. Neredeydi o? Şincik. Şuradan da şunu ayarladık mı? Tamam. Evet. Burada da bu kardeşimiz pulluğu takmış. Daha doğrusu takmamış. Biz takacağız. O da bu tarlayı temizleyecek şimdi. Bunu da bir başlatalım bakalım işine. O da orada uğraşsın dursun. Biz ne yapacağız şimdi? Biz ne yapacağız? Şöyle bir ortalığa bakalım ya bu arada. Bizim neyimiz var neyimiz yok. Şimdi açtık böyle dolanıyoruz ortalıkta ama zıplaya hoplaya. Şimdi burası bizim silomuz. Bütün emaneti buraya boşaltacağız. Anladığım kadarıyla ekim biçim yaptıktan sonra. Şurada şöyle bir minik evimiz var. Bakın evimize de. Hatta böyle uyu falan diyor. Demek ki uyuyabiliyoruz, edebiliyoruz burada. Bu da güzelmiş ha. Şurada uykun geldiği zaman uyu falan yazıyor. Bak uyu diyor, görüyor musun? Şu anda yorgun değilsin diyor. O da haklı şimdi. Daha ne yaptık da yorgun olacağız yani. Burada bisikletimiz var.
Elektrik tesisatı vesaire. Bu ne la burada? Bak burada döküntü duruyor hep böyle. Burada böyle bir merdiven var. Bunlar çıkılıyor mu yukarıya ya? Hop. Atlayamıyoruz mu buradan? Aa, aşağı düştü. Bir deneyek ya onu. Aa, çatıya çıktık la. Vallahi. Şimdi şöyle bir bakalım. Bizim ırgat kardeşlerimiz nasıl çalışıyor? Bak çatıdan şu an gözetliyoruz onları. İyi iyi, güzel çalışıyorlar. Tabi bu hızla bunların burayı bitirmesi ne kadar sürer onu da bilmiyorum. Ama bu arada şu şey işini bitirelim şimdilik ya, durduralım yani. Bu saman balyası mevzusu şu an bizim aletimiz edevatımız yok çünkü ya. Şimdi kardeşim sen bir dur. Bunun bu saman balyası için zımbırtısı yok mu ya? Yok zannedersem şu an. Neyse devam et sen, bildiğin gibi yap bakalım. Biz daha sonra görürüz nedir ne değildir. Şu kardeşimiz durmuş mu orada, ne yapıyor bu? Tövbeler olsun, bu niye duruyor böyle? İnme inmiş adama. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Seni biz bir 3 evetle uğurlayalım bakayım. He, şeyi takmamışız ya. Adama şimdi laf söylüyoruz da. Hata bizim, hata bizim. Önündeki ağırlığı takmamışız adam. Diyoruz ki niye çalışmıyor bu adam? Adamın önüne engel koymuşuz biz burada. Şimdi yürü bakayım. Bak şimdi canavar gibi gidecek. Bakalım şöyle. Abi yalnız görüntü falan da efsane güzel ha. Bak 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 nasıl gidiyor şimdi canavar gibi. Ya oyunun grafiklerini falan ben çok beğendim ya. Baya keyifli yani izlemesi etmesi. Şöyle bakalım, buna bir geçelim. Ne yapıyor bu? New Holland. Sanki biçer döverimiz böyle biraz antika gibi duruyor. Vallahi ne yaparız arkadaşlar? Şimdi ufaktan şöyle bir seri başlatmış olalım. Burada bir oyunda biraz deneyim edinelim. Oyunun tatlı tatlı modları vesaireleri varmış. Onlara bakarız hem. Yavaş yavaş onları da ekleriz diğer bölümlerde. Şimdi bu bölümde ne yapalım onu bir planlayalım. Mesela şurada harita kısmını açıp mesela bakabiliyorsunuz. Şuradan. Buradan nasıl yapabiliyorsun? Heh, X. Şimdi buradan seçtikten sonra atıyorum burayı böyle seçip satın alabiliyorsun. Ama fiyatları dudak uçuklatır cinste hepsinin. Ya baksanıza şunların fiyatlarına. 450 bin dolar. 530 bin dolar. Şu küçücük tarla bile bakın küçücük ya. Bir de gerçi yaşam alanı falan var etrafında. Orayı da verdiği için. 107 bin dolar para istiyorlar. Tabii bunlar verilecek paralar değil. Bizim şu an gel git yapacağımız en çok nokta bir şurası mağaza, iki de şu tahıl değirmeni ekeceğiz, biçeceğiz. Ondan sonra da gideceğiz, satacağız.
He, bunun tepesinde duramıyormuşuz böyle. Pulluğa atlasak taşır mı bizi? Onu da yapmıyor. Ayıp ayıp, bu tarlanın sahibiyim ben ya. Abi şu kirlenme efektine falan baksana da çok tatlı duruyor ya. Baya güzel ha. Şimdi bu arada şöyle bir şey yapabiliyormuşuz. Neydi o? Gerçi o bunların çalışma hızını etkiliyor mu bilmiyorum ya. Ayarlarda şöyle bir zımbırtı gördüm ben az önce. Zaman ölçeği diye bir şey var burada. Bunu ben gerçek zamanlıdan 5x yaptım. Oyundaki zamanın geçme hızı diyor. Evet. Bu çok bir şey fark ettirmeyecektir yani. Bu saati etkiler muhtemelen sadece. Sonuçta bu makine böyle atlaya zıplaya gidecek gelecek hali yok o uçtan bu uca. Biz şu an bayağı bir atıl kaldık ya burada. Dur ben de o arada şuraya geleyim. O biçer döver çünkü az sonra dolacak muhtemelen. Emaneti de takalım arkamıza. Bunun kapağını falan açabiliyorsun. Aynen. Abi traktörler falan bildiğin şey yani, nasıl diyeyim size, antika. Fiat 1300 DT diyor buna mesela ama 25 kilometre hızla gidiyor. Baksanıza şunun haline. <laughs> O elle taşısam daha hızlı gidecek şu an yani. Durum o. Ama yapacak bir şey yok. Bir yandan da çalışmamız lazım. Acaba şimdi bu bir yandan orayı temizlerken pullukla biz de bu taraftan ekmeye başlayabilir miyiz ya? Bir bakalım şöyle. Bu videoyu çok uzatmayacağım. İlk video olduğu için şöyle bir giriş yapmış oluruz hem. Dediğim gibi bir planı programı söylemiş olurum size. Ben yine bir tur daha buğday buraya değiştireyim, şey yapayım, ekeyim. Zaten ne yapabiliyoruz başka? Arpa ekebiliyoruz. Yulaf, kanola diyor. Soya fasulyeleri, yağ tohumu turbu, çim. İlginç. Biz neyse buğdaydan devam edelim biz. Şöyle kardeşim sen de bir başla bakayım. İndir aleti. Yalnız adamlar öyle bir para kazanıyorlar ki ırgat deyip geçmeyin yani. Saniyede 1 dolar para kazanıyor adamlar ya. La oğlum burası neredeyse biz de gidelim ya. Boşuna çalışmanın alemi yok çünkü. Bu nasıl bir ırgatlıkmış böyle. Kazandıkları paraya bak adamın. Traktörümüzü alalım şuradan. Oo, farlar marlar. Bak bak, fren lambaları falan. Oyunu bence görüntü açısından bayağı hoş yapmışlar. Baksana şu tekerlere vesaire, ışığın yansımasına etmesine. Ben hoşlandım valla. Fiat 1300 DT. Yürü baba yürü. Şurada eken arkadaş da bayağı bir pislik çıkarttı peşinden ya. Onu ne yapacağız bilmiyorum yani. Baksana şu tarlanın haline. Şimdi bakalım şu tarlaya. Oğlum üstüne basınca acaba şey oluyor mu bunlar? Eziliyor mu ya? Ha, biz basınca ezilmiyor ama bunların üstünden aletle geçerseniz çok büyük oranda zarar görüyor. Ondan da haberiniz olsun. Ben kapatmadım o ayarı.
Şimdi oyunda neler var mesela? Gelin bir bakalım şöyle menüden. Yeni başlayacak arkadaşlar için. Ben de çok deneyimli değilim yani. Videoya girmeden önce şöyle bir iki oyun oynadım. Şöyle gösterelim size. Küçük traktörler, kamyonlar. Kamyonlar falan bizim için çok ileri mevzu. Biz daha yeni başlamış olduğumuz için bizim için şu an yapacağımız şeyler şunlar. Küçük traktörlerden almaya başlayacağız. Birkaç bölüme herhalde bir tane küçük traktörümüz olur. Ondan sonra bizim ilk almamız gereken şey şuradan görmüş olduğunuz gibi sağlam bir biçer döver. Fiyatlara bakıyorsunuz, maşallahı var hepsinin. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama JohnDeere var mesela. Bunu alsak ne güzel olur yani. Mesela bunun neymiş bunun 40 kilometre hızı varmış. 10.000 litrede vay ekin koyabiliyormuşuz içerisine. Bu iyiymiş ha. Bayağı iyi. Tabi en sonda böyle Akko var. O 17.000 alıyor içine ama fiyata bakın 465.000 dolar. Bunlar bizi baya baya zaten aşacak olan şeyler şimdilik. Biz ne yapacağız ufaktan? Oho abi siz daha ne yaptınız da maaş ödemesine bak. 500 dolar maaş ödedik ya. Oğlum siz öldürmüşsünüz bizi. Biz daha hiçbir şey yapamadık ki ya burada. Ya şu silonun içinde bir şeyler var mı acaba? Ben ona bakmak istiyorum. Çünkü bir şeyler satmamız lazım bizi. Bunlar ocağımıza incir ağacı dikecek bizim. Bakalım silonun içinde neler var? Denk getirebildik mi? Yok canım, nereye denk getiriyorum? Ya zaten ben biliyorsunuz ETS 2'de de böyle dorseleri sokmaya çalışırken ızdırap çeken adamım. O yüzden abi hiç riske atmadan şöyle şuradan girelim. Bela aramanın lüzumu yok. Denk gelsin. Ha şimdi dolumu başlat diyor. Burada ne varmış mesela? 15.229 litre buğdayımız varmış. Oo, bayağı bir şey var burada ya. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuradan buğday satalım biz ya. Götürelim satalım abi, ne olacak? Bu da çok kolay doluyor ya. Çok küçük abi. Gerçi büyük olsa da bu traktörle onu çekmesi zulüm olacak ya. Öyle de bir şey var. Şuradan yardıralım gidelim şimdi. Aman aman aman. Vallahi devrilecek gibi duruyor ya. Şöyle üstünü kapatalım da yolda kuşlar yemesin yani ekinlerimizi. Yol böyle gidiyordu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Abi tatlı oyun ya. Kafayı dinliyorsun yani. Böyle sanki gerçekten ekip biçiyormuşsun gibi. Adamlar çok güzel oyun yapmışlar ya. Tabii şu traktörümüz gönül isterdi ki biraz daha hız yapsın. Bu nedir böyle, nasıl bir zulümdür ya.
Bakın şimdiye kadar mesela ırgat kardeşlerimiz 1000 dolar para yediler bile. Daha 3 kuruş para kazanmadık ama. Habire cepten yiyoruz. Acaba bu adamın tarladan geçsek bize böyle bir söver mi? Güvenemedim. Ama şimdi yol da bayağı bir kısalıyor böyle yaparsam ya. O yüzden sen hakkını helal et kardeşim bize. Biz bu tarlaya dalıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Bunun da üstündeki bu şey çok branda çok kötü duruyor ya. Şöyle açsak daha tatlı. Aynen. Bakın buğdaylarımıza. Şimdi silo neredeydi ya? Ya şu sağdakindeydi ya şu soldakindeydi. Galiba şurası ya. Ya da şurası mı lan? Neyse bir gidelim bakalım. Bunlardan biriydi işte yani. Sanırım şu dümdüz gittiğimiz yer. Bu arada ekinlerin de içinden geçtik ama. Bunlar pamuk mu ya? Ya aslında şu işlemi de mesela işçiye yaptırabilsek çok güzel olur. Bence oyundaki tek eksik bu olmuş ya. Bu alım satım işlerini mesela asıl işçinin yapması lazım. Tarladaki işi biz yaparız zaten. Keyifli çünkü o işi yapması ama bu iş böyle nasıl diyeyim biraz böyle can sıkıcı yani. Git gel, hele hele böyle başlarda uyuz bir traktörümüz varken böyle mıy mıy giden. Bilmiyorum yani. Buna mesela bir oynama getirilebilirdi yani. Şimdi ne taraftan boşaltıyor bu? Boşaltma yönü sol diyor. Tamam, denk getirmişiz zaten. Boşalt kardeşim, boşalt. Çok da bir para kazanamayacağız gibi duruyor ya. Aşağı yukarı 10 ton buğdaydan ne alacağız bakalım. 7896 dolar. Vallahi bence gayet az ya. Niye böyle? Çok az değil mi ya? Abi çiftçilerin işi zor. Gerçekten. Buradan bu çıkıyor yani. Başka bir şey değil. Biz şimdi yardıralım, geri gidelim tarlamıza. Mesela bunu şu an bizim salıp götürmesi lazımdı işçinin yani bizim tarlaya doğru. Zor bir şey değil ya. Bunu ayarlayabilirlerdi bence. Ya oyun çok keyifli falan. Her şey güzel. Bak bak pamuklara bak pamuklara. Ama dediğim gibi yani bu kısım eksik kalmış sanki biraz. Neyse şimdi çok da zaten bilmiyorum yani. Belki de öyle bir ayrıntı vardır oyunda. Bizim haberimiz yoktur. Belki de seviniriz sonradan görürsek. Bakalım. Bu arada ben böyle gidiyorum da yardıra yardıra. İnşallah kaybetmeyiz yolumuzu ya.
Sanırım şu buğday ekili tarlaların olduğu yer bizim tarlalar işte ya. Öyle olması lazım. Hatta silo gözüküyor buradan yani. Aynen aynen. Tamam, düz geldik. Yardıra yardıra gidiyoruz adamın tarlalarından. Tekerlekler mekerlekler battı gitti. Bayağı mahvettik ya traktörü. Ama abi çok tatlı oyun ya. Ya şimdi benim planım şöyle arkadaşlar. Bu Farming Simulator 2019 videolarını haftada 2 veya 3 atmak. Bakacağım açıkçası durumlara göre. Yani şimdi beğenilere bakacağım. Videoların izlenme süresine bakacağım. İzliyorsanız ediyorsanız ona göre davranacağım. Yani Instagram'dan bir anket yapmıştık. Oradan bayağı bir yüklü şekilde biz Farming Simulator 19 istiyoruz diye şey çıktı. Ben de ona göre böyle ilk videomuzu çekiyorum şimdi. Ama tabi durumlara bakacağız. Oo, bunun şeyi dolmuş ya. Bu şimdi birazdan duracak. Götürelim de ona bir boşaltalım şuna. Yürü kardeşim yürü. Zaten böyle şeyden anlıyorsunuz. Mesela bu biçer döver böyle doldurunca depoyu çat diye duruyor. Boşaltma borusunu açıyor. O da şey demek, kardeşim ben artık doldum. Gel boşalt bizi. Bak görüyor musun? Ama o boruyu niye o taraftan açtın ya? Ben o taraftan gelemem ki ona. Neyse şöyle yapalım biz. Gel kardeşim New Holland'ımız. Şöyle hemen denk getir getirmez zaten boşaltmaya başlıyor böyle içerisini. Çok da bir şey almıyor bu içerisine ya. Çok küçük bir biçer döver yani. Zaten abi biçtiği makinenin şeye baksanıza küçüklüğe. Bunun böyle 17-20 metrelikleri falan var. İleriki zamanlarda ondan almamız gerekecek zaten. Böyle yani bu tarlayı bunlarla ekip biçmesi zulüm çünkü. Baksana hala adamlar orada iki traktör, biri ekiyor biri temizlemeye çalışıyor. Ölüm yani. Daha bir tarlanın işini bitiremediler adamlar. Evet bakın şimdi bitti. Boruyu kapat diyelim. Biraz daha geriye alalım şöyle.
Evet, şimdi işçi kardeşimiz kadar düzenli bırakabilmiş miyizdir bilmiyorum da. Sen bir tur başla kardeşim. Ben az sonra şunu şey yapıp o işi kendim devralacağım. Yürü. Şimdi bunu da götürelim. Silomuza boşaltalım. Ufaktan buğday işiyle başlamış olduk yani bu bölümde. Tatlı tatlı ekip biçiyoruz. Yavaş yavaş ilerleriz zaten böyle ya. Zor bir iş değil gibi duruyor. Tabii bir ton şey var yani mağazada, böyle her şeyin aleti edevatı var. Onları böyle biraz inceleyip yavaş yavaş öğrenmek lazım. Evet. Neyse, sattığımız buğdayın yerine bir miktar koymayı becerebildik en azından. Şöyle şimdi bu böyle beklesin bir. Evet abi. Şu işçi kardeşimizi biz bir çıkaralım. Biraz kendimiz yapalım ya şu işi. Ben çünkü çok keyif almıştım bunu yaparken. Biçmesi çok keyifli yani. Şimdi ne diyor? Karıştırıcıyı çalıştır. Ama önce indirmemiz lazım sanırım. Şimdi şöyle bir diyelim. Heh, tamam. B'ye basınca zaten indiriyordu aynı zamanda. Haydi bakalım. Yardıra yardıra gideceğiz şimdi. Derken bir baktık yardıramıyoruz. Çünkü bu makinenin gücü bu kadar. Yapacak bir şey yok. Haliyle benden o işçi kadar da düzgün şekilde ekip biçmemi beklemeyin yani. Bayağı bir zor yapıyoruz biz o işi. Şu güzelliğe bak ya. Abi görüntü çok güzel ama ya. Görüntü efsane. Onda sıkıntımız yok yani. Bak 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 bak. Karıştırıcıyı kapat diyelim. Daha kolay hareket ediyor böyle çünkü. Şöyle geride alalım şunu. Adamın da tarlasına soktuk arkaya ama yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım? Şimdi bir tur daha gidelim. Zaten ben işçiye vereceğim yine bunu ya. Öbür taraftakilerin de bir ne yaptığına ne ettiğine bakalım. Ufaktan yani kendimizce işçileri denetliyoruz şu an. Ama makine çok tatlı ya. Oy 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 nasıl gidiyor bak bak. Kirden pastan ölmüş yalnız makine. Bunları temizleyebiliyorsunuz bu arada. Onunla alakalı birkaç tane alet edevat var. Gördüm. Onları da para kazandıkça ekleriz yani kendi tarlalarımıza. Şöyle şunu yine kaldıralım zımbırtısını. İyi iyi, o tarlanın işi bitti baya baya ya. En azından bu video onu halletmiş olduk. O da güzel oldu yani. Hiç değilse bir dahaki bölümde de onu ekip biçebiliyor olacağız. O güzel oldu. Şimdi şurayı bir ayarlayalım şöyle.
Evet kardeşim buyur. Sen işini yapmaya devam et. Ya şimdi ben Farming Simulator videolarında birkaç tane izledim böyle YouTuber'lardan. Açıkçası şey yapmak istemiyorum böyle. Yani oyunu böyle çok fazla hızlandıracak şekilde nasıl diyeyim mod kullanalım. İşte birisini gördüm mesela 35 metre adam şey takmış. Tarlayı iki dönüşte ekip biçiyor adam. O zaman da şeyi kalmıyor yani. Benim biliyorsunuz ETS'de de aynı muhabbet. Gerçekçiliğini baltalamak istemiyorum ben oyunun. Yani şimdi öyle bir mod koymuş ki adam, şu tarlaya bakın yani şuradan. Kaç metrekare, kaç dönüm tarla şurası. Adam orayı 4 seferde dönüyor bitiriyor abi, öyle de olmaz ki ya. O zaman oyunun ne anlamı olacak yani, 5 dakikada video biter o zaman. Hiçbir sohbet muhabbet etmeyelim yani şunu yaparken. Şimdi bakalım bizim pulluklu dayımız ne yapıyor? Pullukçu dayı. Herhalde bir 3 turu falan daha var şöyle baktığın zaman. Sen bir çalış bakalım ya. En sağlam bu çalışıyor. Çünkü muhtemelen zaten aynen en sağlam iki traktörümüz bunlar şu an bizim. Hele hele şu taşıyan arkadaştan sonra zaten ilaç gibi geldi bunlar ya bize. Paraya kıyıp aslında bir şeyler alabiliriz. Bir düşünüyorum şimdi. Mesela şuradan en azından pulluğu mesela artırabiliriz boyutunu. Bu sefer ama traktörün gücü yeter mi ona vesairesi hepsini düşünüyorum ya. O biraz sıkıntı yaratabilir bize. Pulluklar nerede abi? Şurada bir yerdeydi. Aha burada. Şimdi mesela bizdeki aşağı yukarı zaten bu kadarcık bir şey, 3 metre falan. Mesela bu da 3 metre. Bu mesela şey, bu hem ekim yapıyor hem de aynı zamanda temizlik yapıyor. Pulluk görevi görüyor. Ya böyle bir şey alabiliriz mesela 5 metre aşağı yukarı bunun boyutu. Bu ne kadarmış fiyatı? Abi 28.000 dolar. Bu bile 28.000 dolar ya. 162 kilowatt diyor. Neymiş? 220 beygir traktör lazım buna. Bizim beygirlerimizin sayısı yetmiyor buna ne yazık ki. Bizim ilk önce yapacağımız iş şu arkadaşlar. Ona da ben şu an kanaat getirmiş oldum. Sağlam bir traktör alacağız kendimize. Onu ya şu pulluğa ya da ekim yaptığımız zımbırtıya bağlayacağız. Buradan boşa çıkan traktörü de şu Fiat'ın yerine koyacağız. Giderken gelirken biraz hız kazanmış olacağız. Aynı zamanda onu da satmış olacağız. Muhtemelen o bizim hızımızı bayağı bir artırır diye düşünüyorum. Evet, bence ilk video için yeterli olsun bu kadar. Umuyorum videodan keyif alıp beğenmişsinizdir. Farming Simulator serimize böyle başlamış olalım. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Hep birlikte keyifli işler yapacağımızı düşünüyorum. Bu tarlayı zaten ekip biçmesi daha bir saat sürer benim için. Kendinize iyi bakın. Çıkmadan kanala abone olup bir beğeni atarsanız beni çok memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşça kalın.